İçimi ısıtan varlığını bilmek. Allah'ım, bu bir rüya mı? Öyleyse bile hep böyle kalsın istiyorum. Sus.
Gamze.
Sakın konuşma. Bu rüya bozulmasın. Ben seni milyonların içinde sadece varlığından tanırım. Seni gönlümle izledim yıllarca. Sana bir kez bile gözlerimle bakmadım ki ben.
Gamze.
Sus. Sus. Ben seni duyuyorum. Sen uyandırma beni bu rüyadan. Gözlerimi bağlasalar da binlerce nefes içinden senin nefesini seçerim.
O hanginiz? Varlığın öylesine yakınımda ki. Gamze buralarda bir yerlerdesin. Biliyorum.
Aşk çıkmazı olsun varsın her şeye rağmen. İyi ki varsın, sessizliğin çığlığı sensin, her nefeste sen sevgilimsin.
Benim günden güne büyüyen sevdam Gamzem. Şu gökyüzündeki trilyonlarca yıldız arasında bir yıldız olsan. Kendi halinde ışık saçan. Bakınca diğerlerinden hiçbir farkı olmayan. Ben yine de seçer bulurdum seni. İşte sensin derdim. Denizde bir damla olsan sana kavuşmak için çağlardım. Irmak olurdum. Dere olurdum. Nehir olurdum. Ama inan, sen olmadan ben de olmuyor.
Doymadım her şeye inat,
Hiçbir zaman, hiçbir şart altında olmadı, olmayacak da.
Oktay! Adını yüreğimin mağaralarına haykırıyorum aylardır. Öyle yankılandı ki sesim. Her şeyi yıktı geçti. Her şeyi. Duymadın mı beni? Neden? Neden beklettin beni bu kadar?
Çıkmazı olsun varsın her şeye rağmen.
İyi ki varsın sessizliğin çığlığı sensin, her nefeste sen sevgilimsin.
Pusulam senin yüreğine bir atan yüreğim olsun. Seni bulacağım. Biliyorum. Dahası hissediyorum. Y- yakınımdasın. Çok yakında.
Ay İbo dur.
Ne oldu? Sen dinlen, ben çıkayım. Oda numarası kaçtı?
yüz yedi.
Tamam.
Ay.
Yok işte yok. Sibel yok.
Nasıl yok ya?
Sibel nerede? Odasında yok.
Odasındaydı. Odasında.
Yok işte Eda yok.
Ya nereye gitti?
Odasında da yok.
Ya yürü İbo. Yürü.
Gamze? Gamze? Şşş! Gamze! Gamze? Gamze! Gamze? Gamze?
Gülüm. Ne var orada?
Gamze. Gamze burada. Ölmüş.